Benim menümde atom var, gördünüz mü?
Ay patlamayalım, bizi patlatsın bir görelim.
Yok, bir de ben o atomu Ankara'dan getirdim. Onu bir size yediririm.
Şimdi bu yemekleri birebir algılama.
Acı acı böyle o diliniz yana yana hiç konuşamazsınız.
Acı çok severim.
Siz buna yalancı işkembe dediğiniz için ben bunu içtiğim zaman aa bu işkembe gibi demem lazımdı. Bu sahtekar işkembe çorbası olmuş.
Çorbayı beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Kıvamı gayet güzel. İçindeki et oranı orantılı.
Şşş, duyan duymayan kalmasın. Mukadderat Hanım benim çorbamı beğendi. Gol. Vallahi gol. Gol attım.
Bu normal bir biber değil ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Filiz Hanım bu atom değil, bu zehir falan olmuş yani. Bu nük- nükleer bomba olmuş.
Ben bile Antepli olmama rağmen diyorlar ya Anteplisiniz ama ağzım yandı resmen yoğurdun üstünün hepsini kapatmış biber.
Alıp kenara koysanıza.
Çok büyük diyorum. Üzerini kapatacak seviyede diyorum.
Ya büyük bunu söylediler zaten. Niye tekrar yapıyorsun? Yeni bir şeyler üretsene sen.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.